Fakir adam ne yapsın, kiliseye gitmekte nereye gidecek?
Hmm.
İşte hastalıklı, hastalığı var. İşte kiliseye gidiyor ki belki bir derdine bir çare olurlar diye.
Hmm.
İşte efendim ee, şeye yani okumak istiyor ya da yurt dışına gitmek istiyor, şu olmak istiyor, evlenmek istiyor vesaire vesaire. Adamın bir ihtiyacı var, kiliseye gidiyor. Herkesin söylediği şey bu.
Hmm.
Ama ben söylüyorum ki size, adamın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Adam veya kadın.
Hmm.
Parası var, sağlığı var, ünvanı var. Yani meşhurluğu var.
Hmm.
Her şeyi var. Peki bu adam niye gidiyor kiliseye? Yani şimdi bu adam durup dururken efendim elli sene sonra veya otuz yıl sonra zaten her şeyi elde etmiş. Bu adam ne yapmaya gidiyor kiliseye? Her şey var yani. Oradan, buradan isteyeceği bir şey yok. Tam tersine oraya bir de zaman harcıyor.
Evet.
Yani bir de üstüne veriyor. Tam tersine. Hatta şöyle söyleyeyim. O insanın ünvanını duyan insanlar belki kilisede ondan yardım da isteyecekler. Çünkü hali yani mesela doktorsa, ya doktor bey kusura bakmayın sizi rahatsız ediyorum, benim de biraz kolum ağrıyor acaba filan diyecekler belki. Avukatsa ya işte benim böyle bir derdim vardı bakar mısınız diyecekler belki. Yani adam üstüne üstelik orada rahatsız da olacak. Çünkü niye? Orada yaptığı her yardımı parasız yapacak yani bir yerde. Çünkü niye? Adamın zaten hem paraya ihtiyacı yok. Hem her şey var. Hem de kilisedeki adamın ne parası verecek? Kilisedeki adamın zaten parası olsa yani bunu parayla yapacak. Git başka bir avukatın, doktora nereye gider?
Yox, yəni bu bir möcüzədir ona görə ki, onun yaxınları deyər ki, heç inandırıcı deyil o.
Evet, yani bir mucize.
Kilsəyə niyə gedir ki?
Şimdi böyle bir örnek verdim. Değişik bir örnek daha vereceğim.
Aha.
Bu sefer de hiç kimse tarafından kabul edilemeyen, beğenilmeyen, sevilmeyen, annesi babası tarafından bile dışlanmış. Ondan sonra düzgün olmayan, akşama kadar küfür, kafir bilmem ne, bütün milletin hakkını, hukukuna tecavüz eden, hakkını, hukukunu yiyen, ne bileyim yani aklınıza ne gelirse her türlü kötülüğü kendisine haklı gören, anladın mı? Ben insanlardan intikam alıyorum falan diye düşünen bir insan düşünün ve bu insanın birdenbire kiliseye başladığını düşünün. Bak yine hizmet demiyorum ha.
Hər şey, hər şeyi atır və başlayır kilsəyə getməyə.
Sadece kiliseye başlaması diyorum. He. He. Hemen bu adamın kiliseye gittiğini düşünün.
Bu bir möcüzədir, həqiqətən.
Şimdi sizce bu bir mucize değil mi?
Çox böyük bir möcüzə.
Ya şimdi bu adam düne kadar çalarak, çırparak ya da veyahut da ne bileyim birilerinden zorbalıkla bir şeyler alıp da hayatını idame ettiriyordu. Durup dururken bu adam şimdi kiliseye gidip gelmeye başladı. Eskiden cebinde bol parası oluyordu. Artık şimdi e, ekmek parasını acaba yani nereden kazanabilirim, gidip kimin işini yapayım diye düşünen bir adam. Yani sizce bu bir mucize değil mi? Yeterli bir mucize değil mi? Hani mucize bekliyorsunuz ya, ha, mucize bekleyenler için söylüyorum.
Evet.
Sonra daha değişik bir mucize getirelim. Aynı şekilde sakat, sakat deyince siz hangi sakatlıktan bahsediyorsunuz? Arkadaşlar, insanların değişik sakatlıkları vardır. Bir fiziki sakatlıkları vardır, bir de ruhani sakatlıkları vardır. Bazı insanlar duymazlar.
Ruhen şikəst.
Duymazlar. Ama küfür duyarlar.
Hmm.
Dedikoduyu duyarlar. Yalanı da çok iyi duyarlar.
Amma müjdəni
Ama bazen iyi olan şeyleri duymazlar. Eğer siz bu insanın kulaklarını açarsanız, işte siz sağırı duymasını sağlamışsınız demektir.
Hmm.
Bu insanın Tanrı'yı duymasını sağladığınızda bu insan, peki böyle bir mucize olmuyor mu?
Duyma. Bəli.
Oluyor. Benim öyle tanıdığım, ben kendim de yapmışım. Öyle benim iman ettirdiğim insanlar var. Rab beni kullanmış, onlar iman etmiş. Bu insan her şeyi duyuyordu. Her şeyi duyuyordu. Küfürlük ya bilmem ne, şuyu buyu, dedikoduyu bilmem hepsini duyuyordu. Ama o, bu insan tam, bir tek Tanrı'yı duymuyordu. Ben onun kulaklarını açtım, Tanrı'yı duymaya başladı, iman etti ve şimdi güzel bir imanlı yaşıyor. Yani bu bir mucize değil mi? Bir adam düşünün, Tanrı'dan başka her şeyi görüyor. Kör. Tanrı'yı görmüyor bir tek. Geri kalan her şeyi görüyor. Yani Tanrı'nın iyi işlerini, güzel şeylerini görmüyor.
Bəli, bəli.
Geri kalan her şeyi görüyor. Ne bileyim yani cin, e, zinayı görüyor, onu görüyor, bunu görüyor, haksızlığı görüyor, her şey.
Amma yaxşı həyatındakı yaxşı işləri görmür.
Hepsi. Yakşı olan hiçbir şey görmüyor.
Hmm.
Ve bu insan gözlerini açıyorsunuz, bu insanı Tanrı'ya getiriyorsunuz, gözleri açılıyor, artık sadece iyi olan şeyleri görüyor.
Amin.
Bir insan düşünün, dili var ama Tanrı'yla ilgili hiçbir şey konuşamıyor. Dilinden sadece küfür çıkıyor. Dilinden sadece hakaret çıkıyor. Dilinden sadece yalan çıkıyor. Siz bu insanın dilini açıyorsunuz, Tanrı'yla olan dilini. Ve bu insan Tanrı'ya dua etmeye başlıyor. Sizce bu bir mucize değil mi?
Amin.
Ve ayrıca bu saydıklarımı, bu saydıklarımı diyeceksiniz ki efendim bu kutsal kitapta var mı? Tabii ki var.
Olur.
Diyor ki kulakları var duymazlar, gözleri var görmezler, dilleri var.
Gözləri baxırlar, gör.